Arkadaşlar Kars Nurettin Oğulları peynircilikteyiz. Bizim ağanın bugün doğum günüymüş. Biz de dedik bunun doğum günü gravyerin üzerinde mum üfleterek kutlayacağız. Ağa güzel bir dilek tutup ondan sonra da mumlarını üfleyecek. Haydi ağa, dileğini tut. Evet. İyi ki doğdun ağa. Senin canını yiyeyim. Şimdi de gravyerimizi keselim, tamam mı? Arkadaşlar gravyer Kars'ın olduğu kadar Türkiye'nin de en iyi peynirlerinden, hatta bence en iyi peyniridir. Ee, şu gördüğünüz gravyerde ortalama bir tona yakın süt var. Yani bir kilosu yirmi yirmi beş kilo sütten ortalama elde ediliyor. Yani çok mükemmel ötesi bir peynir. Bu peynirin e, tadına tüm Türkiye'nin bakması, hatta tüm dünyanın bu peynirin tadına bakmasını isterim yani. Şimdi gravyerimizi ağayla beraber keseceğiz. Haydi bismillah. Ya Allah, Allah'ına kurban, bas. Can. He, maşallah, yemin ederim var ya. Buna bir bak ya. Allah'ına kurban. İşte Kars'ın farkı bu. Görüyor musun? Görüyor musun? Peynir bu abi. Evet. Sade antibiyotik. Yemin ediyorum hakiki antibiyotik. İlaç. He. Gördün mü?
Gel abi.
O zaman bize afiyet olsun. Siz de inşallah tadına bakarsınız. Size de afiyet olur. Hepinize iyi günler.